Merhaba arkadaşlar, Santable'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz efsane seri Yüzüklerin Efendisi hakkında olacak. Yüzüklerin Efendisi hakkında 17 ilginç bilgiyi videomda topladım. İyi seyirler dilerim. Hobbitlerin yuvası çıkın çıkmazında Gandalf'ın önce avizeye çarptığı, sonra da geri dönerken kafasına vurduğu sahne aslında gerçekten yaşanmıştır. Gandalf gerçekten kafasına sert bir şekilde vurmuş ve oynamaya devam etmiştir. Aragorn dublör sahnelerinde de bizzat kendisi oynamıştır. Hatta kullanacağı kılıçların hafif alüminyum ya da daha güvenilir olan kauçuk kılıçlar değil, gerçek çelik olması konusunda ısrarcı olmuştur. Ork ile Aragorn'un ünlü dövüş sahnesindeki hançer olayı gerçekten yaşanmıştır. Ork'u oynayan aktörün fırlattığı hançer gerçekmiş ve Aragorn'un arka yanından ıskalayıp arkasındaki ağaca çarpması gerekiyormuş. Ancak ork kıyafeti yüzünden adam hançeri Aragorn'a doğru atmış. Aragorn gerçekten kılıçla hançeri engellemeyi başardığı gibi o sahne doğaçlama ve tek seferde çekilmiştir. Aragorn rolüne alışmak için kılıcının yanından hiç ayırmamıştır. Bu yüzden de zaman zaman polisle sorunlar yaşamıştır. Aragorn çekimlerin sonunda Arwen'in atını satın almış ve Liv Tyler'ın yerine binici dublör olarak oynayan kişiye hediye etmiştir. Liv Tyler'ın "Onu istiyorsanız gelin ve alın" dediği sahnede elindeki kılıcı yanlışlıkla kendine batırmıştır. Aragorn Merry'nin öldüğünü düşünerek ork miğferini tekmelediği sahnede iki ayak parmağını kırmıştır. Miğfer Dibi Savaşı'nda gördüğümüz gözü olmayan adam tesadüfen filme dahil edilmiştir. Figüran olarak ekibe katılan adamı gören Peter Jackson bunun gerçekliğe katkı sağlayacağını düşünerek kendisine filmde yer vermeyi teklif etmiştir. Gandalf'ın Shadowfax yani gölge yeleği çağırdığı sahne tek seferde çekilebilmiştir. Gollum'un jestlerinin eroin bağımlılarının yoksunluk krizinden esinlenerek oluşturulmuştur. Miğfer Dibi Kalesi'nin kapısını planlanandan çok daha sağlam yapılmıştır. Bu yüzden gerçek bir koçbaşı ile sahneyi çekmek zorunda kalmışlar. Hatta Peter Jackson eğer bir kale inşa edersem Weta'daki çalışanlara yaptırırdım şeklinde bir açıklamada bulunmuştur. Bernard Hill'in ebeveynler çocuklarını gömmemeli repliği bizzat kendisini kaybettiği çocuğunu anlatan bir anneden esinlenmiş ve senaryoya bizzat ekletmiştir. Gollum'un akan küçük çayda balık peşine düştüğü sahnenin buz gibi suda çekilmiştir. Sahne çekilmeden bir gece önce kar yağmış, ekip ısıtıcılarla o gölgedeki karı eritmiş ancak çayda akan su hala buz gibiymiş ve Andy Serkis üzerinde sadece mocap elbisesiyle bu sahneleri çekmek zorunda kalmış. Aragorn'un nehrin akıntısıyla sürüklendiği sahnede Mortensen'in gerçekten ölümle yüz yüze gelmiştir. Mortensen akıntı yüzünden dibe çekilmiş ve kendini nehrin zeminine vurarak yüzeye itmeyi başarmıştır. Rohan'ın ordusunda yer alan çoğu figüran aslında kadındır. Sahne için ata binmeyi bilen figüranlar aranıyor diye duyuru yapıldığında gelen figüranlar özellikle kadın olmuştur. Araknofobik yani örümcek korkusu olan Peter Jackson, Shelob'u en çok kişisel olarak korktuğu örümceklerden ilham alarak tasarlamıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Filmsiz kalmayın.